Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni uyandım. Hiçbir şey yapmıyordum. Video çekeyim dedim. Video çektim bir sürü. Bir beş altı tane Mobizen'den çektim. Babama yolladım. Hesabım babamda çünkü. Babama, babamın fotoğraflarında yok şu an. Yükleyemiyorum. Vallahi aha. Bakın. Bakın. Şimdi göstereyim. Açayım telefonumu. Aha bunları yolladım. Aha bakın bakın. Bunların hepsini yolladım. Yolladım. Yani daha yeni oraya gelmiş. Düşünün yani. <laughs> Ya yani hepsinin yolla, yollasın be. Öyle şey yapacağım. Hı. İşte şimdi WhatsApp'ta dolanıyorum. Yani şu an dolanıyorum WhatsApp'ta. Ali Arslantaş diye bir arkadaşım var benim. Çok minnoş biri, minnoş. Minnoşun ötesi. Yani çok minnoş. Yani işte öyle Eftal abim var. Gıcık bir arkadaşı. Çok gıcık. Ya bakın Eftal abimin bir tane şey var. Ee, ne desek? Ee, işte kardeşi var. Çok gıcık biri. Dünyanın en gıcık çocuğu. Merhaba, merhaba, ben. Ne yollamış? Ee, merhaba, merhaba. Sen çok Ya ne diyorsun? Oo, <laughs> çok değişik şeyler var arkadaşlar. Size de göstermek istiyorum. Aha. Güya bana beni çok seviyormuş. Ama kırık kalp yollamış. Yani bakın okuyun bir şurayı.
Aha. Çok saçma değil mi? Ondan sonra kırık kalpler yollamış. Nasıl seviyorsa beni. Kusmuk yollamış. Üzgün suratlar yollamış. Çiçekler yollamış. Ben daha <laughs> böyle bir şey yazdım. Çok saçma. Devamını okuyalım mı? Ana bakın, bu da benim Erzincan'ın eski valisi Ali Arslan Taş. Ali Arslan Taş'ın oğlu. Benim çok yakın oğlumdu. Arkadaşımdı bu. Aa, Leon yollamıştım ona Brawl Stars'taki. Sonra kendi fotoğraflarımı yollamıştım. Ee, şey yollamışım. Kedicik. Kedicikler. Kedicik, kedicik, kedicik. Kedicik. O, bu, bu ne? Oo, bayağı bir yollamış. Ben de kaka yollamış. Kakalar aklınızdan silin arkadaşlar. O. Bu da bana kızgın suratlar, havalı suratlar falan atmış. Yani maymun. Kakalar yine. Ah tamam. <laughs> Çok saçma bir şey yazmış. Çok saçma. Bunu, bunu ben yolladım. Çok değişik. Ne yapıyorsun insan, nasılsın, iyi. Nasıl olmuş? Veysel Burak'ın fotoğrafını yollamış. Güzel olmuş. <laughs> Dil çıkaran, bunu ben yolladım. Bunu ben yolladım. Devamını okuyalım arkadaşlar. Allah. Devamını oku. Ya. Devamını oku. Devamını oku. O niye olmuyor? Aha. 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 Bakın hop. Bu kadar yazdım. Ondan sonra şarkı yolladım. Dinleyin. Telefonum çalıyor. İşte Dance Monkey. Söylemeyin. Dersin beş dakika sonra başlıyor. Mesut yapma, niye böyle şeyler yolluyorsun? Bilmiyorum. Niye? Bana bisiklet alacaksın. Şaka değil. Valla. Evet. Hayırlı oldu inşallah. Sağ ol. Rica ederim. Kanka hesabımı seni nasıl yendim? Dersin başlıyor. Bay bay. Bay bay. Bay. otuz üçüncü hafta dosyasında bir, iki, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedinci sayfalar. Ödevim bu.
Daha da yazışmamışım işte. Mesut yazmış. Daha da yazışmamış. Şöyle. Şimdi başka da işte bir şey yok arkadaşlar. Böyle işte. Ee, inşallah videoları yükleyebilirim. Sizi eğlendirebilirim. Görüşürüz.